Evet arkadaşlar, bugün Call of Duty'nin Kalcal kaçıncı bölümündeyiz bilmiyorum ama sanırım 10'du. En son burada kalmıştık. Canım sıkıldı. Uzun zamandır video atmıyordum. Hatta kanalı bırakmayı düşünüyordum da. Ama gene de atayım dedim. Neyse, yani dediğim gibi videolara birazcık ara verdiğim için canım sıkıldıkça atmaya devam edeceğim. Buradan çıkış yok mu oğlum? Allah Allah. Nereden çıkacağız arkadaşlar? Oyunu da bayağı unutmuşum ya, uzun zamandır girmiyorum falan filan vesaire. Ha. Bunlar bizden mi? Ne yapıyorduk burada şimdi? Arkadaşlar dediğim gibi oyunu bayağıdır oynamadığım için unutmuş olabilirim. Neler o, bir saniye ölebilirim de. Bir şey ayarlamaya çalıştım. Neyse. Oha. Devam edelim arkadaşlar. Dikkat edin lan. Ananı. Abi. Umarım sesim geliyordur veya iyi geliyordur arkadaşlar, emin değilim. 4'te mi atıyorduk bombayı, 5'te mi? Lan sen ne yapıyorsun? Dur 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 dur. Dur. Arkadaşlar buralar gerçekten zorlu. Her an denk gelen bir bombaya ölebiliriz, emin değilim. Oynamayı da bayağı unutmuşum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oha. Durun lan. Ne yapıyorsunuz? Rushlamayın. Oğlum ölsenize lan. Kaç tane var arkadaşlar ya, görüyorsunuz. Kafamıza mermi yağacak da. Neredesin lan? Neyse kurtulduk. Oh. Öl lan. Sanırım 10. bölümde arkadaşlar. Pek de emin değilim. Ve bir kule daha basacağız. Bu ikinci olacak sanırım. F bastım. Kaçıp siper alayım. Aa abi. Fail.
Kendi adamımıza vurduk ya. Oğlum salak mısınız lan siz? Benim üzerime doğru ne konuşuyorum ben de? Düşman zannediyorum ya arkadaşlar. Patlattık hemen hiç vakit kaybetmeden. Birazcık aim falan almayı unutmuşum ya arkadaşlar. Evet, temizledik buraya da. Bir tane kaldı arkadaşlar. Çok güzel, yaşasın. O kadar da zor değil göründüğü gibi ve yeni serilere de başlayabilirim. Şu an aşırı heyecanlıyım videoyu çekerken. Neden emin değilim. Çünkü uzun süreden beri bir ara vermiştim. Vakit olmuyordu yani. Kanalı bırakmaya kadar karar vermiştim yani, gitmişti. Ama dedim gene de atayım, zaten izleyen kimse yok. 3-4 kişi belki, o da bot olabilir, emin değilim. Ama olsun, ben devam edeceğim ya sanırım arkadaşlar, yılmayacağım. Oyun donuyor arada sırada. <laughs> Droplarımı özlemişsinizdir. Hala aynı. Durun lan. Oha! Ne oluyor arkadaşlar? Öl lan! Bu arabayı yok etmemiz lazım. Bunu gidiyor lan hala bu arkadaşlar. Bunu yok etmemiz lazım. Dur lan. Nasıl bir şeyler yapabiliriz? F'ye basıyorum, olmuyor. Ananı. Neyse, iyice saçmaladık arkadaşlar. Kafa durdu tabi. Uzun zamandır video çekmeyince. Nereden gideceğiz hiçbir fikrim yok. Artık bir bitmedim be kardeşim. Bit de final yapak ya. Kaç bölüm kaldı arkadaşlar ya. Kaç görev yani daha doğrusu.
Abi nasıl öldüm ya? Bunlar bize mi atmış, ne yapmış, yoksa kendi bombama mı öldüm? En son yarıda kesmiştik biliyorsunuz. Aha bomba geliyor. Kaçmayın. Tamam, burayı da çok kolay bir şekilde yaptım. Hiçbir şey yok ya arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Çok kolay bir şekilde temizledik. Arada sırada bir fail'lar olup ölmesek daha iyi olur tabi. Ama yapacak. Ah! Abi. Buna nasıl kuracağım ya? F. Ah, G'ye bastım gene yanlışlıkla. Neyse, son burayı fethedeceğiz sanırım arkadaşlar. Onları gördüm. Biliyorum. Ama burada bir sığınak var. Gördüğünüz gibi. Başlayacağım Jerry işine şimdi oğlum. Ölürsem söverim ha arkadaşlar, artık yeter ya. Temizlesenize oğlum sığınakları. Lan oğlum sen bizden mal mısın ya? Kaç oldu bu? Arkadaşlar neyse. Durun lan. Ne oluyor oğlum? <laughs> Kendi adamıma da sıkıyorum arkadaşlar arada. Kim oldukları belli değil arkadaşlar, o yüzden. Neyse. Şu an nereye gitmemiz konusunda en ufak bir fikrim yok. Burayı koruyacağız mı acaba? Rushlayacağız mı arkadaşlar? Sanırım buradan. Sürekli de mermiyi değiştirip duruyoruz ha. <laughs> Gene oldu lan. Arkadaşlar bu bende tik gibi bir şey oluşmuş sanırım. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Oğlum ne yapıyorsun? Adamlar çarpı kurmuş. Mayınlı bölge bura. Hiçbir şey anlamadım ya arkadaşlar.
Çabuk cacık ölün, bitireyim, temizleyeyim lan hadi. Eskisine göre daha proyum değil mi arkadaşlar? Kesin öyledir diyorsunuzdur içinizden. Zaten ölümsüz olduğumuz için 3-4 tanesi bizi etkilemeyecektir. Ve ölüyoruz. Öldük. Geçmiş olsun. Of arkadaşlar of. Oğlum video kaydına başladım mı lan? Ben o kadar boşuna konuşuyorsam söverim ya. Şuradan arkadaşlar bu sefer. Öl lan. Aaaa, ölün la, drop giriyor. Sen daha cürmünle nereye kalkmaya çalışıyorsun? Arkadaşlar adam hala ölmüş, kalkmaya çalışıyor. Aha. Bir saniye arkadaşlar, bir şey çözmem lazım. Yukarıdan mı aşağıdan mı gitmemiz gerekiyor? Çünkü tabi görev falan kalmadı. Garip. Durun da bir mermi değiştireyim. Kaçmayın. Koşarak kaçıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, kolum ağrıdı lan. Arkadaşlar yukarıdan değil ya. Aşağıdan. Ama aşağıdan da olamaz. Buradaki sığınaklar da patlattık. Abi mal mısınız? Oğlum yol göstersenize. Ne diyor? Hill 400 sığınaklarını bulup temizleyin diyor. Burası işte.
Bomba geliyor, kaç. Abi drop girme, bir kendine gel oyun ya. Oğlum bu kadar boşa konuştuysam var ya arkadaşlar, videoyu başlatmayı unutup harbi söverim ya. Veya video kaydı almadıysa. Ne oluyor oğlum ya? Abi gene aynı yerde öldük ya. Arkadaşlar. Bitmiyor. Arkadaşlar. Bitmiyor, bitmiyor. Artık yeter. Burada bekleyeceğim ha. Kıpırdamayacağım. Nereden sıkıyorlar ya? Nereden sıkıyorsunuz? Nereden? Lan bir daha kaçarsan kutunun arkasına saklanıp ağzını burnunu kırarım. Gözüm ağrıdı ya, kollarım ağrıdı arkadaşlar. Şuna bak, kaç kere öldük. Bir görev yapabilmek için. Dırme ağzına tükürdümün drop'u. Girme. Arkadaşlar bu oyun bitince de belki Metro olabilir. Belki Assassin's Creed olabilir. Serilere başlayabilirim. Yanlış oldu lan. Kaç. Ama Metro'dan emin değilim başlayabileceğim bir seri olarak. Çünkü oynaması hem uzun sürüyor arkadaşlar, hem de indirmesi beni zorlayabilir bayağı. Siz bizdensiniz değil mi? Ne yapacağız burada? Çıkamıyorum. Abi kaldım burada arkadaşlar ya. Şöyle bir saniye. Abi ne oluyor?
Öl. Bu sefer aynı hataya, aynı taktiği yemem arkadaşlar. Bu sığınak bizim değil mi oğlum? Daha demin gelip temizledik. Kaç kere temizleyeceğiz arkadaşlar ya? Ha. Pardon. <laughs> Pardon, kusura bakmayın, benim mallığım, benim hatammış. Özür dilerim arkadaşlar, özür dilerim. <laughs> Uy. Patlattık. Gir içeri. Gir içeri, gir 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 gir. Bu ne lan? Bir tane daha geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Güzel. Call of Duty bitmeye başladıkça görevleri daha güzel oluyor. Yani daha zorlayıcı ama daha uzun, güzel, sonsuz <laughs> bitmeyen bir şey oluyor. Aa, öldük. Al işte ya. <laughs> Al işte ya arkadaşlar. Ben ne yapmıştım daha demin? Girmiştim şuradan. Buraya gel. Aa, kendi bombamla patlayacağım yanlışlıkla. Bu sefer de kendi adamımızı vurduk. Bölümün adını fail koyacağım ya. Bu ne ya? Karanlık odalarına önümü göremiyorum ha. Arkadaşlar o yüzden yani, yoksa beni bilirsiniz. Aa, ölün la, kutunun arkasına saklanmış. Neyse bunlar siz halledin. Ben başkanınız olarak giriyorum içeri. Daha deminki aynı hatayı yapmayacağım arkadaşlar dedim ve yaptım. Siz bizdensiniz değil mi? Çık buradan, nasıl çıkıyorduk? Arkadaşlar boom. <laughs> Haha, ne oldu? Daha demin öldürüyordunuz. Bir tane daha gelsin o zaman hemen. Ha, böyle havaya uçarsınız. Buradan girdik arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Bir oda daha var sanırım. Şuradan. Şöyle miydi? Yok. Kafam karıştı ya. Dönme dolap gibi bir şey arkadaşlar. Evet, ne yapacağız şimdi? Sen yardım et arkadaşlarımıza.
Fantazinin birazcık şeyini çıkaralım değil mi arkadaşlar? Neyse şimdi bu salaklar gelecek arkadaşlar. İşte bunlar temizleyeceğiz ve görev bitecek. Sanırım. Ve ben de <laughs> bölümü bitiririm. Çok uzun olmasın. Kafayı yiyeceğim abi ya. Bu nedir? Sen ne yapıyorsun ya? Çekil. Ne oluyor oğlum? Hadi bitti ya. Bitir ya. Sıkıldım yani arkadaşlar hep. Böyle bekleyince sıkılıyorum. Hay atacağınız bombanın. Üstüne oturttururum lan. Ben oturmam. Kafamıza bomba düşmeden arkadaşlar. Kaçalım. Hani bitti? Aa, abi. Abi yapma ya. Oğlum mal mısınız? Bu kaç oldu lan? Adama sıkıyorum, önüme geçiyorlar ya. <laughs> Ağlayacağım arkadaşlar. Bölümün ismi kesin fake koyacağım abi. Final değilse bu. Son oyun zannetmiyorum. Bitsin artık istiyorum. Sıkıldım arkadaşlar, yeter ya. Bomba atmayın. Dojladım çok güzel arkadaşlar. Çık üstüne çıkılmıyor mu? Şunun üstüne daha demin çıkmıştım ya. Oradan. Of, savunacağım. Kurumuş boğazım arkadaşlar. Çekil lan. Bunun böyle olmaması gerekiyordu ya. Arkadaşlar benim oynadığım oyundan zevk almam lazımdı. Niye böyle oldu acaba? Şuna baksana, çok sıkıcı yani, bekliyorsun. Savaş istiyorum, kan istiyorum. Makinalaşmak istiyorum. Trump, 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 Trump. Ay salaklar birbirlerine vurdular. Bir daha ölürsem harbi bu sefer cidden ağır söverim arkadaşlar. Telif melif dinlemem.
Yeah. Yes. Oley. Oley arkadaşlar. Oley. Oley, bitti görev. Hay üstünü. Nerede bu üst ya? Kaç tane istiyorsun ya? Ha, temizledik zaten. Bir bitmedi savaşınız ya. Bir bitmedi. Ne mutlu Türk'üm diyen arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk arkamdayız her zaman atam. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu bölümden de bu kadar olsun. Kafam şişti artık gerçekten yani. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.